ifade ediş şeyi yok. Çünkü sınırsız sonsuzu sınırlı sonlu kelimelerle anlatmanın imkanı yok. Ne yapılıp o zaman, neden konuşuluyor, neden anlatılıyor? Ne yapıyoruz burada? Hani benim de veya diğerlerinin de yaptığı. Ya ne olmadığı hakkında bilgi veriyoruz ki ona insanlar sınırlandırmasın. Hakikat bu deyince sınırını çizdiğimiz anda o hakikatten çıkıyor. Çünkü sınırsız sonsuzu hiçbir kalıba, hiçbir kelimeye, hiçbir şeye dökemeyiz. Aslında yani burada yaptığımız çaba, eğer ben diyorsam ki hakikat şudur, hakikati sınırlamış oluyorum. Şunun dışındaki şeyler sanki hakikat değilmiş gibi insan zihninde yer alıyor. Halbuki sınırsız sonsuzu ama nasıl anlatılabilir? Sınırsız sonsuzu sınırlı sonlu kelimelerle, sınırlı sonlu çizgilerle, sınırlı sonlu cümlelerle anlatmanın imkanı yok. Aslında eskilerin küfür dediği bir noktada bu. Çünkü küfür örtmek demek ve hakikat şu demek hakikat değil. Hakikati örtmek aslında. Yani o yüzden şu veya bu veya 3 veya 5 dediğimiz zaman onun dışında kalanlar sanki hakikat değilmiş gibi. Halbuki
Gördüğün, duyduğun, bildiğin yani her şey içine dahil.
her şey aslında şöyle demiş,
Görmediğin de dahil tabii ki de.
görmediğimizde dahil. Yani şimdi Allah diye hani ifade hani edilmiş. Çünkü Allah'ın hani biliyorsun birçok şeyi var hani sıfatı, en subuti sıfatları diye bahsedilen o değişmez sıfatları. Bunlardan bir tanesi işte hayat, ilim, semi basar, irade, tekvin, kudret, kelam diye hani bahsedilen buradaki tekvin sıfatı var Allah'ın. Hani tasavvufi konuşursak her ne kadar dediğim gibi bu anlattığım mevzular veya hakikat mevzu herhangi bir dinle, herhangi bir görüş ve inanışla bağlantılı bir şey değil. Yani bunu Müslümanlar anlar, bunu Budistler anlar, bunu ateistler idrak edebilir gibi bir şey yok. Yani kelimeyle aslında ismi olmayanın cismi olmaz der eskiler. Yani isim verdiğimiz her şeyi akıl bir cisme, bir kalıba sokuyor ister istemez.
Kalıba.
Halbuki sonsuzu akıl anlamıyor. Sonsuzu şöyle düşünüyor, sınırsız sonsuzu çok, çok büyük. Şimdi genelde herkes kendi deneyimi neyse, ki ben de tasavvufi ve hani İslami bir gelenekten geldiğim için genelde örnekleri oradan veriyorum. Ama hani benim dediğim gibi çok uzun oldu. Hem bizim İslam tasavvufundan, İslam ekolünden, hem Hint ve Uzak Doğu ekollerinden çok çalıştım, çok yürüdüm. Yani bir şey olmadığını fark edene kadar <laughs> çok emek harcadım.
Yani bu demek değil, bir şey yok ne demek? Yani var yok. Yani o yüzden eskiler bunu ifade ederken aklın anlayabilmesi için, çünkü var deyince akıl kendi varını oluşturuyor, yok deyince kendi yokunu oluşturuyor. Yani eskiler aklı biraz şey yapabilmek için şöyle demişler hakikati anlatırken. Var var, yok yok, yok var, var yok. Şimdi bunu mesela kimi hakikat ehli uzak doğudakiler koanlar üstünden aklı biraz sakinleştirmeye çalışmışlar. Çünkü bu akılla anlaşılabilecek bir mevzu değil, gönülle idrak edilebilecek veyahut deneyimlenecek bir mevzu.